Enayi tuzağı.
Tamam da ne alaka ya?
Ananı Hadi amık ya.
Jeni bitirsem geleceğim.
Oğlum şeyi alaydı ne Burcu'yu? Ananı.
Mami.
Enayi tuzağı.
Mami.
Ya Mami.
Lan az önce bu tuzağın yanından geçtim bir de ya.
Amma. Evet. Yani adam bir sik yapmadan kill alıyor ya bu trap'ın annesine.
Böyle ama.
Amına kodum beleş katili ya.
O şimdi 15.000 IQ tuzaklara atıyor adam ya.
Ya paletin ortasına dümdüz atmış amına.
Hani boyu alırım da.
<clears throat> Trap atmadı.
Mami.
Ya Mami.
Harika. Her zamanki gibi.
Teşekkür ederim.
Geçti
6 defada falan. <laughs>
Ama
Ya Mami.
Ya oğlum gelin
Aynen.
<laughs>
ama.
Aynen.
Ya.
What the fuck amına koyayım?